Merhaba değerli dostlar. Neredeyiz videomuzun bu bölümünde neredeyiz? Galatasaraylı yöneticilerden bugün ise başkan adayı Sayın Burak Elmas'ın yönetim ekibindeki isimlerden biriyle beraberiz. Neredeyiz? Ural Aküzüm'le söyleşideyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız diyelim öncelikle?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Bugün biraz Galatasaray'dan bahsedeceğiz. Sizin Galatasaraylılığınızdan bahsedeceğiz.
Evet.
İlk olarak başlayacağımız konu öncelikle neden ve nasıl Galatasaraylı oldunuz?
Evet, evet. Yani Galatasaray'da şöyle, Galatasaray'la olan bağım Galatasaray Lisesi'ne girdikten sonra tabii ki çok ciddi bir e, sevgi, bir camianın içinde olmak, oradaki o değerler, o kulübün kurulduğu koridorlarda oynamak, o kulübün kurulduğu sınıfta eğitim görmek, bütün bunlar bizim için tabii çok önemli, çok kutsaldı. Daha sonra tribünlere gitmeye başlamak, bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Şampiyon Kulüpler Kupası, Şampiyonlar Ligi, işte yüzümüzü sarı kırmızı boyar giderdik. O zaman Romario'nun, Bebeto'nun oynadığı işte Barcelona maçlarına vesaire. Çok farklı e, duygusallıklarla e, için, içinde yaşayarak, kalbinde yaşayarak böyle bir Galatasaraylı olma süreci diyebiliriz.
Peki yeni dönemde Galatasaray yönetimine adaysınız.
Evet.
Bu dönemde kazanmanız halinde taraftar sizden ne beklemeli?
Evet. Yani şöyle, Burak Elmas e, öncülüğünde bir grup, e, ciddi bir çalışma, ciddi bir e, yetkilenme süreci içerisinde e, uzun zamandır projelerle Galatasaray'ın problemlerine köklü çözümler e, bulmak noktasında çalışıyoruz. Ben de Burak Elmas'ın e, kazanması halinde Sportif A Ş, yani Galatasaray'ın ekonomik büyüklüğünün yüzde yetmişini oluşturan futbol şubesinin de içinde olduğu Sportif A Ş'de görev alacağım. Galatasaray'da tabii ki önce iç barışı ve sevgiyi getirmemiz lazım. Galatasaraylılar sürekli birbirleriyle kavga eden bir yapıda değil, kendi, kendisini ileri götürecek ve rakipleriyle uğraşacak bir yapıya gelmeli. Dolayısıyla Galatasaray'ın iç barışını sağlamak lazım. Ve Galatasaray'ın yapısal ve zihinsel sorunları var. Yapısal sorunların başında tüzük geliyor. Bu tüzük reformunu yapmamız lazım. Düzgünce bir tüzük hazırlamamız, yönetişim ilkelerine uygun, hesap verebilen, saydam, şeffaf, düzgün bir tüzüğümüz olması lazım. Ben de bir hukukçu olarak daha önce de tüzüklerle ilgilenmiş, Galatasaray'ın da tüzük komitelerinde çalışmış bir hukukçu olarak o konuda da sağ, katkı sağlarım. Ve tabii ki iyi spor kulübü olduğu için sportif başarı. Ama sadece futbol değil, diğer branşlarda da.
En büyük hayaliniz nedir Galatasaray için?
Yani Galatasaray'ın muhakkak ki yani tekrar bir Avrupa Kupası almasını tekrar istiyorum. Çok zor, çok ağır bir yük. Ama tekrar bir Avrupa Kupası'nı futbolda alması ve bizden sonraki jenerasyonların o duyguyu, o mutluluğu yaşamasını istiyorum.
Peki. Bir de Kemerburgaz var. Şimdi Florya yıkılıyor ve Kemerburgaz'a taşınıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Kemerburgaz'da nasıl bir tesis bizi bekliyor ya da futbolculara ya da camiayı nasıl bir tesis bekliyor?
Evet.
Orayla ilgili seçilmeniz halinde siz ne hayal ediyorsunuz?
Evet. Şimdi Kemerburgaz tesisimizin tapusunu o dönemde Dursun Özbek Başkanımız döneminde, benim de yönetimde olduğum dönemde aldık. Kemerburgaz bir kere İstanbul'un yeni gelişim aksında olan bir yer. Son derece önemli bir stratejik konumda. Stadımıza yedi dakika mesafededir arabayla. Florya bir saat on beş dakika. Bir kere büyük bir verimlilik kaybı ortadan kayıp kalkacak. Zaman ve verimlilik kaybı ortadan kalkacak. Kemerburgaz'da Florya'nın aksine camiamızın merkezi olacak bir tesis yapıyoruz. dört tane nizami saha olacak. Bunun dışında e, restoran, e, işte kafe, e, yaşam alanları, kreasyon alanları olacak. İçinde basket ve voleybol unsurlarını taşıyan kapalı salonlar olacak. Ve en önemlisi de kulüp merkezini de oraya taşımayı düşünüyoruz. Böylece Kemerburgaz'ı bir yaşam ve bir spor alanına dönüştüreceğiz. Biliyorsunuz Göktürk Kemerburgaz bölgesinin hemen başlangıcında üçüncü Havalimanı yolunda son derece önemli bir yerde. Galatasaray'ın iki bin yüz vizyonu içinde önümüzdeki yetmiş seksen yılına hizmet edecek bir tesis olarak planlıyoruz. Çok heyecan verici. Oradan yeni büyük futbolcular, yeni Haciler, yeni efendime söyleyeyim Musleralar, yeni Falcao'lar yetişeceğine inanıyoruz.
Florya ne olacak bu durumda?
Florya'yı da bir gayrimenkul projesi olarak geliştirip, önce geliştirip sonra da onu yapıp oradan Galatasaray'a ciddi bir gelir elde edip borç yükümüzü, borç stoğumuzu hafifletmeyi düşünüyoruz.
Bunu Galatasaray A Ş olarak yapacağız.
Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin mülküdür bütün bunlar.
Hı hı.
Galatasaray Spor Kulübü Derneği ve diğer şirketler de hepsi birbirinin iç içe geçmiştir.
Hı hı.
İştirakleri, yani Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin iştirakleri. Ben sekiz yıl boyunca iki bin on birden iki bin on sekize kadar Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin yönetimlerinde bulundum. Şimdi de Spor Kulübü Derneği'nin ana iştiraki olan, yani Galatasaray'ın ekonomik büyüklüğünün yüzde yetmişini taşıyan Sportif A Ş'de eğer seçimi kazanırsak görev alacağım. Daha önce de Sportif A Ş'de beş yıl kadar görev aldım. Dolayısıyla e, muhakkak ki e, tesisleşme çok önemli. Yani spor demek tesis demektir. Tesis olmayan bir yerde spordan bahsedilemez. Ve bu tesislerinde yeni sporcular yetiştirmek, yeni kahramanlar, yeni milli sporcular, gençlere örnek olacak yeni profiller yetiştirmek için çok önemli olacağını, milli olarak da devletimize, ülkemize hizmet edeceğini düşünüyorum.
Şimdi Kemerburgaz'la ilgili bir sorun var. Hı hı. Ama ona bağlamak için öncesinde başka bir soru soracağım. Hı hı. Arkasından da yine Kemerburgaz'a gelecek iş. Şimdi bizim çocukluğumuzda jübile kavramı vardı.
Evet.
İşte Cüneyt Tanman, Yusuf Altıntaş, Zoran Simovic, bunların jübilelerini ben hatırlarım. Fakat sonrasında ne yazık ki e, Cevat Prekazi, Hagi, Bülent Korkmaz gibi efsane ve Galatasaray'a çok şey vermiş isimlere jübile yapılmadı. Hı hı. Şimdi jübile kavramı yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Bu bir vefasızlık mı öncesinde? İlk soru.
Buna bağlı olarak da Metin Oktay'ın heykeli var Florya tesislerinde. Bir vefa göstergesi olarak Galatasaray'a mal olmuş efsane isimlerin Kemerburgaz'da heykellerinin yapılma fikri nasıl karşılarsınız?
Hı hı.
Örneğin bir Jupp Derwall, bir Zoran Simovic, Prekazi, Hagi, Fatih Terim, işte eskilere gittiğimiz zaman Turgay Şeren gibi isimler ve daha şu an sayamayacağım birçok isim var. Bunların heykelleri Kemerburgaz'ın böyle kıyılarında, köşelerinde olsa güzel bir vefa örneği olmaz mı? Bir de Galatasaray'ın altyapısından çıkmış isimler var. Tugay Kerimoğlu gibi, Bülent Korkmaz gibi. Bunların heykelleri de altyapı tesislerine doğru olsa oradaki gençlere de bir motivasyon olur mu?
Evet, son derece iyi bir fikir. Bunu projelendirip bunu bir düşünelim. Bu heykeller insanlar öldükten sonra değil, yaşarken de e, appreciate edilmeli, yani yaşarken de değerlendirilmeli.
Evet.
Önce şeyden başlayayım. Jübile tabii seksenli yıllara ait bir kavram biraz. Jübile futbolculara bir emeklilik ikramiyesi gibidir. Yani ekonomik bir katkı yapmak için o jübileye alınan biletlerin geliri futbolcuya verilir.
Doğru.
İşte o parayla bir ev alır, bir daire alır, bir şey yapar falan. Bugün futbolun geldiği endüstriyel noktada jübile, yani oyuncuların iyi paralar kazandığı noktada jübile, o demin dediğiniz sadece vefa ilişkisiyle yapılan bir şey değil. O jübile bir maç yayını, prodüksiyon, işte saha personeli, şu bu, yani büyük bir şey. O jübile için harcanan para, jübileden gelen paradan daha fazla oluyor genellikle.
Hmm.
Ekonomik rasyonelitesi yok ama
Anladım. Ama romantik bir tarafı da var taraftarla futbolcu arasında.
işte ben de onu söyleyeceğim. Ben de onu söyleyeceğim. Yani o yani Hacı'ya bir jübile veya Sergen'e jübile yapsanız elli bin kişi dolar, canlı yayında Show T V, X kanal bir milyon dolara verir. Ama jübile genellikle bir böyle bir ekonomik boyutuyla yapılan bir şeydi eskiden.
Hı hı.
Ama sizin dediğiniz şu anlamda katılıyorum. Jübile bir ritüeldir, bir gelenektir. Jübileyi yeniden hayatımıza koyabiliriz, koymalıyız.
Evet.
Hatta jübile bir vefadır dediğiniz gibi.
Evet.
Ben de şimdi siz deyince tekrar düşündüm. Yani jübile güzel bir kavram. Jübile bir oyuncunun futbolu bıraktığında ona verilen bir kıymet, bir değer.
Evet.
Jübileyi yeniden e, Türk futbolunun gündemine sokmak iyi bir fikir olabilir. E, tabii ekonomik bir rasyonelitesi olması kaydıyla.
Hı hı.
O futbolcuların heykelleri de zaten Kemerburgaz tesislerimiz, şimdi dışarı çıkınca gösteririm. Metin Oktay adında olacak. Adı Metin Oktay tesisleri olacak gene.
Hı.
Çünkü Metin Oktay Galatasaray değerlerini de sahaya taşıyan ve hayatına taşıyan bir isim. Bizim asla unutmamamız gereken bir isim Metin Oktay. Dolayısıyla Metin Oktay tesisleri olacak. Metin Oktay'ın heykeli de gene orada olacak. Benim düşüncem bir büyük bir aslan heykeli de olacak orada. Aslan bizim sembolümüz.
Hı hı.
E, Kemerburgaz bütün Galatasaraylılar için e, bir yaşam ve bir spor merkezi olarak çok heyecan verici bir proje. O dediğiniz futbolcuların da her birisinin birer heykelinin olması, orayı böyle bir cazibe merkezi haline getirmek çok iyi bir fikir. Bunu da değerlendirelim arkadaşlarımızla.
Gençlerin olduğu, altyapının olduğu, miniklerin olduğu bir yerde Bülent Korkmaz, Tugay Kerimoğlu gibi isimlerin heykellerinin konması, işte bunlar da sizin gibiydi, bu yollardan geçtiler ve efsane oldular gibi bir mesaj verilmesi belki onları da motive edebilir diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Haklısınız bu konuda, eder. Edici olur muhakkak.
Şimdi yine altyapıya gelecek olursak Bülent Korkmaz, Arda Turan, Tugay Kerimoğlu gibi Galatasaray ve Türk futboluna damgasını vurmuş isimler çıktı.
Hı hı.
Son dönemlerde büyük kulüplerden altyapıdan çok fazla böyle marka isimler çıkmıyor.
Evet.
Ama Anadolu takımlarından Cengiz Ünder, Çağlar Söyüncü gibi isimler çıkıyor.
Evet.
Şimdi bu kısırlığın sebebi sizce ne olabilir?
Evet. Şöyle yani Türkiye, bu bir jenerasyon meselesi. Yani futbolda belli jenerasyonlarda çok yetenek havuzu daha da genişliyor. Mesela özellikle Rumeli'den Türkiye'ye göçen, o Gazi Osman Paşa'ya yerleşen ailelerin çocuklarından bir jenerasyon çıktı. Yetenekli bir jenerasyon. İşte ondan sonra işte Anadolu'da işte o doksanlı yıllarda başlayan o jenerasyon, yetenekli bir jenerasyon çıktı. Şimdi altyapılarda mesela alt Galatasaray'ın altyapısına baksaydınız dört tane beş tane, altıncı çıkmaz.
Hı hı.
Yani altyapılar böyle üst seviye futbolcu olarak çok az sayıda çıkarıyor. Mesela Galatasaray'ın halbuki altyapısından her yıl iki tane üst düzey oyuncu çıkması lazım değil mi?
Evet.
Ama çıkmıyor.
Ekonomik boyutta da önemli değil mi? Yani futbolcu yetiştirip satıyor olmak ya da ona göre bir maliyet oluşturmak.
Tabii. Çok önemli. Ama şöyle, bizim altyapımız kötü olduğu için mi çıkmıyor? Yoksa yok da mı çıkmıyor? Bu önemli. Şimdi o genel makroekonomik bir mesele.
Ama hiçbir kulüpten çıkmıyor şu anda.
Şöyle, çünkü yani Türkiye'de yetenekli bir futbolcuyu heba etme ihtimalimiz çok yüksek. Neden? Çünkü bir futbolcunun zihinsel, fiziksel, efendim eğitsel gelişimini takip edin çok ciddi bir iş altyapı işi. Yani altyapıda pedagogların, psikologların, eğitimcilerin, sporcuların, spor akademilerin hepsinin bir harman yapması lazım. Mesela Juventus'ta bir ortaokul ve lise var. Çocuk orada hem eğitim görüyor, ya full time futbolcu çocuk. O eğitim, eğitim, ya eğitim ana işi değil, yan işi.
Hı hı.
Ana işi futbol. Ee, yetenekli futbol, mesela Muhammed vardı Beşiktaş'ta, Messi Muhammed diyor. Ne oldu o Muhammed mesela?
Evet, evet.
Yok. Gitti. Yani nerede bilmiyoruz bile. Bizde mesela bir ara Gerets zamanında Ferhat vardı, Özgürcan vardı, değil mi?
Kerem vardı.
Kerem vardı. Ne oldu o çocuklar abi? Nerede o çocuklar? Yok. Kim var abi bizde? Arda Turan, Semih Kaya, Tugay Kerimoğlu, Bülent Korkmaz,
Ceyhun vardı.
Ceyhun Eriş vardı.
Evet, Ceyhun.
Ama şöyle düşün. Tugay'la Bülent'e geç. Yani son Galatasaray'ın son yirmi yılında altyapıdan çıkardı Ozan Kabak, Arda, Semih, hadi Emre Çolak da bir de.
Hı hı.
Başka var mı?
Yok.
Neden yok kardeşim?
İşte bu soruyu
Neden yok? Bak neden? İşte onu söylüyorum.
De, ya o jenerasyon veya o yetenek havuzu orada değil ya da biz değerli oyuncularımızı iyi yetiştirememişiz.
Hmm.
Galatasaray'ın altyapı operasyonunu çok iyi kurgulamak. Çünkü Galatasaray bu. Galatasaray bir eğitim kurumundan neşet etmiş. Galatasaray Lisesi'nden eğitim kurumları doğurmuş, üniversitesi vesaire. Galatasaray eğitimle bir insanı bir yerden alıp bir seviyeye çıkarma kurumu. O yüzden Galatasaray'ın muhakkak altyapısını çok düzgün bir şekilde reorganize etmesi, bugüne kadar emek veren insanların ortaya koyduğu değerin de üstüne bir şey inşa etmesi lazım. Bizim bir kuralımız olması lazım mesela, her yıl, her sene bir tane veya iki tane oyuncuyu ilk on sekizi altyapıdan almak zorunlu.
Evet.
Kırmızı kitap gibi mesela.
Evet, evet.
Böyle şeyleri yapmak lazım. Böyle şeyler önemli.
Bu hedefiniz mi, hayaliniz mi, nedir?
Ya bu henüz daha bu, bunları bir stratejiye dökmedik ama altyapıda ciddi bir çalışma içinde olduğunu söyleyebiliriz Burak Elmas ekibinin.
Peki. Şimdi bu geçtiğimiz sezonda daha çok taze Fatih Terim'in son maçtaki açıklamasında şöyle bir cümle kurmuştu.
Evet.
Yalnız kaldık ve Galatasaray artık çok dokunulabilir bir hale geldi.
Evet.
Bu kadar dokunulabilir olmaması gerekir.
Hı.
Hatta zaman zaman yönetimin yapması gereken birçok işi biz yaptık gibi bir söylem oldu. Sizin yönetiminizde, kazanmanız halinde sınırlarınız ne olacak, ne kadar hırçın bir yönetim olacaksınız?
Yani şöyle, hırçın kelimesi doğru değil ama Galatasaray'ın menfaatlerini en üst düzeyde koruyan, kimseyle kötü olmaktan korkmayan, herkesle Galatasaray'ın menfaatleri ve rasyonel akıl çerçevesinde Galatasaray için çatışmayı göze alan ama bu çatışmayı da tabii ki belli bir mantık içinde yapan, yani saçma sapan bir çatışmacılık doğru değil. Galatasaray bir diplomasi kültürüdür. Türk diplomasisinin temelinde Galatasaray yatar.
Hı hı.
Dolayısıyla diplomasiyle de bazı şeyler çözülebilir. Bu da nedir mesela? Lobi gücü. Yani Galatasaray'ın lobi gücü maalesef son yıllarda biraz azaldı. Bu lobi gücüne tekrar yatırım yapacağız. Türk futbolunu ve Türk sporunu dünyaya açanlar Galatasaraylılardır. Yani bugün dünyada Pierre de Coubertin'in başlattığı olimpiyat, olimpizm kavramında ilk olimpiyat komitesine giden Türk Galatasaraylıdır. Türkiye'nin son elli yılına baktığınızda Necdet Çobanlı FIFA, Sinan Erdem olimpiyat dünyası, Kısmet Erkiner, rahmetli Türker Aslan rahmetli, bunlar spor hukuku, kasta, hakemlikler. Yani Türk sporunu dünyaya entegre eden Galatasaraylılardır zaten. Türkiye'de ilk basketbol maçı Galatasaray Lisesi'nde oynanmıştır. Ahmet Robinson, beden eğitimi öğretmeni. İlk tenis maçı Galatasaray Lisesi'nde oynanmıştır. Voleybol ilk Galatasaray Lisesi'nde oynanmıştır. İlk defa. Bunların hepsi Galatasaray Kulübü'nün Türkiye'ye getirdiği şeyler. Türkiye'ye sporu Galatasaraylılar getirmiştir. Çok ağır bir genelleme olmakla beraber büyük oranda doğrudur. Ve Galatasaray bu spor kulübü, bak şey futbol kulübü değil.
Hı hı.
Galatasaray, basketbolu Türkiye'ye getiren Galatasaray basketbolu bırakabilir mi?
Binicilik çok önemli bir branş. Türkiye'nin dünyaya açılacağı, Türkiye at sever bir toplumdur. Bir Orta Asya'dan kavimler göçünde atlarla gelmişiz buraya.
Hı hı.
Tamam mı? Oğuz Türkleri kayı boyu atlarla gelmiş. Binicilik bizim şubemiz var. Maslak'ta atlı spor kulübümüz var. Ee, efendime söyleyeyim judo, olimpiyat şampiyonu sporcumuz var. Olimpiyatlarda şampiyon olmuş. Yüzme, su topu, kürek hepsi Galatasaray getirmiş Türkiye. Türkiye bir şey, spor ülkesi. Ama Türkiye futbol ülkesi olmaktan çıkarıp diğer branşlarda değer vereceğiz. Çünkü Galatasaray bir spor kulübü. Bizim maksadımız ne? Türkiye'ye sporu ve bütün spor kültürünü etkin kılmak. Futbol bunun bir parçası, en önemli parçası.
Hı hı.
Futbolda tabii ki Galatasaray yani dünya çapında bir kulüp. Bak şimdi bugün daha yeni haber geldi. Galatasaray Türkiye'nin en açık, açık ara en değerli kulübü. Avrupa'nın da marka değeri en değerli yirmi küsürüncü kulübü. Şampiyonlar Ligi'ne en çok katılan yirmi kulüpten biri Galatasaray. Deloitte'un Money League'de Ünal Aysal döneminde ilk yirmideydik. Yani Avrupa'nın elit yirmi takımından bir tanesiydik.
Hatta UEFA kupasını aldığında bir numaraya yükseltmişti sıralamada.
Tabii ya o Süper Kupayı da aldıktan sonra UEFA ve Süper Kupayı da.
Tabii, tabii. Hı hı.
Yani Galatasaray başka bir şey, başka bir seviye. Ee, Türkiye'nin e, tabii ki Türk bir Türk kulübü, Türk devletinin ve milletinin kulübü. Türk milletinin kulübü. Türk devletinin kulübü. Yani Galatasaray devleti e, kutsayan, devleti e, devlete kadrolar yetiştirmiş Osmanlı'dan bugüne bir kurum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kadrolar yetiştirmiş. Dışişleri Bakanlığı'nda, Mülkiye'de, Harbiye'de, Tıbbiye'de, her yerde. Dolayısıyla Galatasaray bir e, Barcelona'nın Latince, İspanyolca bir şey var. McQueen Club. Galatasaray'da bir kulüpten çok daha fazla, bir spor kulübünün çok daha fazla. O yüzden biz bunu toplumda biz taraftarlarımızla, sempatizanlarımızla bu sevgiyi kaynaştırmamız lazım. Bu kurum, bu bir kurum. Kuruma aşık oluyorsun. O kuruma aşık olduğunda ancak sana o gücü karşı tarafa verebilirsin. Galatasaray dünyada yüz milyon taraftarı olan belki bir kulüp. Bir bölgesel güç Galatasaray zaten. Galatasaray sadece şey değil. Yani düşünün UEFA Kupası'nın finalinde Arsenal'e karşı o Popescu son dakikada o penaltıyı attığında Hindistan Müslümanlarından efendim Doğu Türkistan'daki e, e, şeylere, soydaşlarımızdan işte Rabat'ta, Fas'taki, Casablanca'daki Araplardan, Fransa'da okuyordum o zaman, Fran Paris'te yaşayan Magrebli zenci çocuklara kadar herkes dua etti. Herkes sevindi. <laughs> Çünkü o mazlum milletlerin bir zaferiydi.
Evet.
Şeylerin bir başarısıydı o. Yani Avrupa'da ilk defa Müslüman kimliği taşıyan Avrupa dışından bir takım bir Avrupalı bir devi devirip, zorla da olsa devirip şampiyon oldu.
Ve futbolun beşiğinin temsilcisi.
Tabii ve Orada büyük bir duygu, yani orada herkes ağladı. Niye ağlıyor mesela? Yani o, o bir duygusal bir patlama aslında. Yani güçlüyle güçsüz arasındaki savaşta güçsüzün de varlığını sürdürebilmesine ilişkin bir şey. Son, son derece önemli bir zaferdi. Dolayısıyla Galatasaray sadece şey değil. Yani bir futbol kulübü, bir spor kulübü falan değil.
Şimdi sorular arasında vardı. Hazır yeri gelmişken o zaman onu da sorayım.
Evet.
UEFA Kupası ve Süper Kupa süreçlerinde neler yaşadınız?
Ya ben o zaman yurt dışında okuyordum. Yani o zaman bir kere aynen bu dediğim, mesela hiç unutmam, o U E F A'yı aldığımız anda şuursuz bir şekilde depara kalkmıştım. Git gidemedim maça o zaman. Fransa'daydım galiba. Depara kalktım. Koş, koşmaya başladım nedense. <laughs> Herkes bir anormal. Bir arkadaşım var. Çok meşhur bir, çok büyük bir inşaat şirketine sahibi. Türkiye'nin en büyüklerinden birisi. Bizden birkaç yaş büyüktür. Sevinçten üçüncü kattan aşağı atlamış. Omzu kırıktır hala. Omzu böyle biraz düşüktür. Ben koşmaya başladım. Ayağım merdivene takıldı. Düştüm böyle ağız üstü düştüm. İşte siz belki yanınızdaki kişiye sarıldınız, ağladınız. Fenerbahçelisi de ağladı.
Hı hı.
Yani o çok duygusal bir anda. Fatih Terim'in o kolları buradayken ceketi, saçını yandan taradığı anda. O bir hepimiz için tarihi bir anda. Süper Kupa da öyle. Süper Kupa da tabii çok özel bir şey ama UEFA Kupası finali tabii bizim ne zaman seyretsem hala gözlerim yaşarır.
Bambaşkaydı. Bir de tabii Bülent Korkmaz'ın da kulaklarını çınlatalım. Orada kolunu sararak o maça devam etmesi de oradaki hayat memat meselesini de çok güzel ortaya koyuyor aslında.
Evet, aynen öyle. Çok duygusal.
Peki, şimdi hakemler konusuna geleceğim. Türkiye'de bir hastalık var. Kim yenilse hakemlerin rakip takımı kolladığı ile ilgili bir feryat ediyor maç sonrasında.
Evet. Evet.
Artık bu hastalık haline geldi.
Evet.
Kazandıkları zaman problem yok ama kaybedildiği zaman mutlaka o hakemler karşı takımı kolluyorlardır. Burada hakemlerimiz mi başarısız yoksa bu başarısızlıklar hakemlerin üzerine mi yüklenmeye çalışılıyor? Eğer ki hakemlerimiz başarısızsa Türkiye'de yabancı futbolcuların, yabancı teknik direktörlerin olduğu bir camiada yabancı hakemler düşünülebilir mi?
Ya şöyle, bu, bu spekülatif bir şey. Bence düşünülemez. Yani Türkiye'de hakemler, bak hakemlerden en çok çeken takım biziz.
Hı hı.
Hakikaten bu objektif bir şey. Bunu Erman Toroğlu'na sorun, Ahmet Çakar'a sorun. Yani Türkiye'de FIFA kokartlı hakemlik yapmış adamlar bile söylüyor Galatasaray'ı doğuruyorlar diye. Ama bir Türk evladı, bir Türk yurttaşı olarak, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak kardeşim, yani tüm yabancı hakem getirelim. Ama Türkiye'de adam mı kalmadı da yabancı hakem getirelim? Yani Türk hakemleri adaletli ve düzgün, iyi eğitim alsınlar, tarafsız olmayı öğrensinler. Türk hakemleri yapsın. Niye yabancı hakem getirelim?
Peki bu durumda hakemlerin üzerine bu kadar yüklenmek etik ve ahlaki mi?
Değil tabii ki. Yani hakem hata yapabilir. Sadece hatanın belli bir frekansının önemli olması. Yani sürekli hata aynı takım aleyhine yapılırsa, sürekli hata aynı takımın zararına sonuçlar doğurursa o problemli.
Sistematik.
Ama hata yapabilir. Zaten kimse hata yapana bir şey demiyor ki.
Penaltı verme kararı da hatalı olabilir, vermeme kararı da hatalı olabilir. Veya bir offside kararı hatalı olabilir. Biz Galatasaray olarak şey demiyoruz. Yani bizim başkanlarımız da, yöneticilerimiz de. Yani yani Galatasaray için bir ayrıcalık istemiyoruz. Sadece adaletli olsun istiyoruz. Hı. Adaletli olsun dediğin Galatasaray bir maçta altı hata yapılıyorsa öbürüne de en azından dört hata yapılsın yani. Veya hatta hiç kimse yapılmasın yani. İyi eğitimsin hakemler. Adaletli olsun.
Türkiye'deki hakemler iyi mi?
Yani şu iyiler vardı eskiden bence. Şu son dönemde sanki birazcık böyle hakemlik müessesesi de biraz yıprandı ama toparlanır, iyi olur yani. Hakemler tabii ki iyi. Yabancı dil biliyor. İşte Bülent Yıldırım vardı. İşte Cüneyt Çakır, hepsi uluslararası seviyede maçlar yönetti Şampiyonlar Ligi'nde. Hepsi de yani tanıştığım insanlar, arkadaşlarımız. Ama Galatasaray olarak bu konuda feryat etmekte haklıyız. Onlar da bunu biliyor.
Peki. Futbolcularla aranız nasıl? Onlarla enteresan, komik ya da böyle unutamadığınız bir anı var mı?
Valla yani bizim Galatasaray kültüründe yöneticilerin futbolcularla böyle pek samimi olma durumu yoktur.
Öyle mi?
Arkadaşlığımız yok yani.
Hmm.
Ama tanırız bütün futbolcuları. Benim en çok böyle muhabbetim.
Ya da şahit olduğunuz bir anı olabilir belki.
Ya tabii çok yani Yusuf Altıntaş vardır mesela.
Evet.
Bizim Yusuf abi, Rambo Yusuf dedikleri Baba Yusuf.
Baba Yusuf.
Onu çok severim.
Ha.
Onunla böyle epey bir muhabbetimiz, sohbetimiz vardır. Futbolcularla ilgili yani benim dönemimde Selçuk Şahin, Burak Yılmaz, Drogba, Elmander, efendime söyleyeyim Sneijder, Riera, Melo, Eboué hep onlar geldi.
Hı hı.
Sonra Mancini, Lombardo, yani teknik direktör olarak Riekerink, Mustafa Denizli, Tudor hepsi benim dönemimde geldi.
Hı hı.
Hepsiyle değişik anılarımız. Ben çok deplasmanlara yani Melo'yla yani Melo şey çok eğlenceli bir adamdı.
Mesela Melo diyelim. Şahsına münhasır Melo.
Uçakta özellikle Şampiyonlar Ligi dönüşlerinde çok arkadaşlarıyla çok makara yapardı. Çok yüksek sesle konuşurdu, eğlenirdi. Genellikle siyahi oyuncularımızın kulaklıkla müzik dinleme şeyi vardır. Kocaman onlar rap müzik dinler. Rap müzikle motive olurlar mesela. Çok ilginç. Basketbol şubesi sorumluluğu yaptım. O dönemde işte o dönemdeki kaptanımız Sinan Güler sonra ayrılmak zorunda, ayrıldı maalesef. İşte Ergin Ataman, işte Göksen'in Köksal kaptanımız, hepsi bizim kardeşlerimiz. Onlara abilik yapmaya, yöneticilik yapmaya çalıştık. Başarılı da olduk. Yani benim içinde olduğum dönemlerde Galatasaray büyük başarılar kazandı. Avrupa Kupası aldık. Basketbolda iki tane erkeklerde hem kadınlarda Euro Ligi aldık. Nevriye Yılmaz şimdi benim için çok değerli bir oyuncu. Işıl Alben benim oyuncularımdı hep. Ben yöneticilik yaptığım dönemde. Galatasaray bir aile yani. Hepimiz bir camianın mensubuyuz. Bugün lafımız ters gider, yarın bir şey olursa en başta biz birbirimizle dayanışma içinde oluruz. Sporcusuyla, taraftarıyla, tribünüyle, camiasıyla, eğitim kurumlarıyla, üyeleriyle e, ve benim Galatasaray'ımda şu var. Yani Galatasaraylılar e, solidarite dediğimiz dayanışma ruhu içinde hep birbirine yardımına koşan insanlar. Şimdi beni bizi bu kanalda, sizin YouTube kanalınızda dinleyenlere bir önerim var. Galatasaray stadındaki müzeye gidin.
Evet.
Müzenin başlangıç girişinde bir film var. O filmi biz yaptırdık. O filmin yönetmeni Umut Aral Bey'dir. Benim de arkadaşım Galatasaray'dan. Umut Bey'in bu yaptığı film ağlama garantili. yüzde yüz ağlıyorsun. Yani başka bir takım taraftarı da ağlar. O kadar güzel. Netflix'in ilk Türk dizisi Muhafız'ın yönetmenidir.
Hı hı, evet. Evet, evet.
Yani Galatasaray'ın ne olduğunu bu kadar güzel anlatan bir film olamaz. on on bir dakikalık bir film. İnternette, YouTube'a falan da düşmedi.
Hı hı.
Yani öyle bir bilinçli olarak o müzenin filmi. Yani şunu anlatıyor özetle. Bir çocukla bir adam, elinde küçük bir çocuk tribünlere doğru giderken birden adam kayboluyor. Çocuk tek kalıyor. Kaybolduğunu zannediyor. İşte o anda korkuyor, ne yapacağını bir şey yapıyor. Sonra bir tane Galatasaray'dan bir abisi geliyor, onu elinden tutuyor, onu kurtarıyor. Ve oradan başlıyor. İşte Galatasaray'ın ne olduğunu, sonra işte Ali Sami Yen ve arkadaşlarının kulübü kurma macerasına başlıyor. İşte o yoksulluk, o savaş anı, istibdat zamanı, İngilizlerin İstanbul'u işgal ettiği dönemde İngiliz takımlarına karşı oynama. Sonra Cumhuriyet kuruluyor, Atatürk. İşte Galatasaraylı şehitler, Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Harbi'ndeki Galatasaray şehitler. Sonra Galatasaray işte şeyleri başlıyor, başarıları başlıyor. Metin Oktay, işte sonra yetmişli yıllar, Turgay Şeren, Brian Birch, sonra UEFA, efendim sonra Süper Kupa, sonra Şampiyonlar Ligi günleri, Galatasaray'ın altın çağı ve o, o süreçte arkada akan çok müthiş bir film yani. Muhakkak sizlere öneririm, onu da sizlere de izlemenizi.
Hem orada çekim yapar, müzede de çekim yapar, hem de filmle beraber onu da izlemiş oluruz.
Tabii tabii muhakkak. Aynen öyle.
Fatih Terim diyeceğim. Fatih Terim'i sizden dinleyebilir miyiz? Nasıl bir insan?
Evet.
Ee, bir de yeni dönemde seçilirseniz eğer Fatih Hoca ile beraber devam ediyor muyuz?
Evet. Ya Fatih Terim benim dönemimde Galatasaray'a bir kere göreve getirildi. Bir kere maalesef yollar ayrıldı. Sonra bir daha göreve getirildi. Benim de çok şahsi dostluğum olan, çok kıymet verdiğimiz bir divan kurulu üyemiz, büyüğümüz. Bizim açımızdan Fatih Terim çok değerli. Yani Galatasaray Spor Kulübü tarihinin üçte biri Fatih Terim'dir. Yani Galatasaray'ın başarılarının üçte birinde imzası vardı. Bütün tarih boyunca başarılarının. Dolayısıyla Fatih Terim'e çok önem ve kıymet veriyorum. O da çok iyi bir Galatasaraylıdır. Galatasaray adına konuşma yetkisine sahip birisidir. Fatih Terim'in tarzını, tavrını, davranışlarını sevmeyenler olabilir. Ama Fatih Terim bu. Fatih Terim'i böyle seviyorsanız seveceksiniz, sevmeyeceksiniz de sevmeyeceksiniz. Kendi doğrularıyla yaşayan birisidir. O doğrular bazılarına kabul edilebilir gelmiyor. Galatasaray camiasında içinde bu var. Ama Fatih Terim kendini kanıtlamış bir insan. Dünya çapında. Yani ben Fatih Terim'in Milano'da nasıl karşılandığını, işte Avrupa'da elit teknik direktörler arasında U E F A'da nasıl görüldüğünü gördüm, biliyorum. Yaşadım bütün bunları. Ha, Fatih Terim elbette Fatih Terim de Galatasaray'la başlayan kariyerini Galatasaray'la bitirmesini isteriz. O yüzden de Önümüzdeki yıllarda tabii ki ben birçok yabancı teknik direktörle de çalıştım Galatasaray'da yöneticilik dönemimde. Fatih Terim başka bir şey. Yani hem Florya'nın idari hem sportif yapısı, hem basın, hem kamuoyu, hem camia, hem taraftar, her şeyi yönetebilen bir güçte, kuvvette ve bilgi seviyesinde birisidir. Fatih Terim'den Galatasaray başka alanlarda da faydalanmalı. Onun liderlik özelliklerinden faydalanmalı. Burak Elmas da başkan seçildiğinde Fatih Hoca ile devam etmeye dönük bir tavrı olduğunu kamuoyuna da açıkladı. Dolayısıyla onun dediğinin üstüne bir şey söylememiz mümkün değil.
Hı hı.
İnşallah Fatih Terim biz kazanırsak Fatih Terim e, futbol takımının başında olmaya devam edecek. Bu o günün şartlarında olabilecek bir şey. Ama ben benim Fatih Terim'le ilgili e, düşüncelerim son derece olumludur.
E, şimdi bir de yeni stadımız Türk Telekom Arena, Ali Sami Yen stadında e, dış cephede bir sıva var ve oranın da boyanma ihtimali var mı?
Evet. Evet.
Boyansa daha güzel olur ya da bununla ilgili planınız var mı? İkincisi bir de stadımızın e, üstünün kapanma hikayesi vardı. O bir söylendi ama öyle kaldı. Ondan sonra bir daha konu açılmadı. Bununla ilgili fikirleriniz var mı?
Yani şöyle ifade edeyim. Dış cephesinin öyle olmasının sebebi onunla ilgili araştırmalar ve teklifler alındı. Maliyeti yapılacak işlemin şeyini karşılayamayacak boyutta olduğu için ama fiziksel olarak daha güzel bir hale getirilmeli. Bu son dönemde ışıklandırmayla, sarı kırmızı ışıklandırmayla o gördüğünüz betonlar daha güzel bir hale akşam saatlerinde geliyor. Bir gün Tem'den geçerken görebilirsiniz. İkinci olarak da tavanın kapanması, zaten o çatıyı Galatasaray'ın yapma yükümlülüğü vardı.
Kapanma hikayesi.
Adnan Polat döneminde stat teslim edildi. O çatıya karşın bir spor salonu yapılma Spor Genel Müdürlüğü anlaşıldı. İşte bu Tevfik Fikret Salonu yapacağımız dediğimiz spor çok amaçlı salon onun için yapılıyor.
Hı hı.
Stadın üstü kapanırsa çimler hava almıyor ve orada yanlış bir mühendislik var. O yüzden stadın üstü böyle kalacak, kapanmayacak.
Hmm. Böyle kalacak.
Evet, doğrudur.
Peki, e, katıldığınız için, soruları çok samimi bir şekilde yanıtladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Videomuzun biyografi kısmını Kimdir ve Nerelidir YouTube kanalı üzerinden seyredebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyor. Hoşça kalın diyoruz.